Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KuCoin Earn'den bahsedeceğim. Yani KuCoin Earn bir faiz sistemi diyebiliriz. Yani örnek olarak bir USDT coin yatırdık veya başka bir ADA coin yatırdık. Bu yatırdığımız coinler günden güne her gün faiz hesabıyla değer kazanırlar. Diğer bir isim olarak da uyurken para kazanma da denir buna. Esnek ve kilitli birikimler olarak da gene ikiye ayrılıyor. Tıpkı işte Binance borsasında da var esnek ve kilitli birikimler. Gene işte Gate.io gibi, MEXC borsasındaki gibi bütün borsalarda hemen hemen olan bir özellik arkadaşlar bu. Eğer ki bir coin'i uzun vadeli yatırım olarak düşünüyorsak mantıklı bir eylem olur bizim açımızdan. Spot'ta boş yere duracağını burada durması daha mantıklı çünkü durdukça bize kazanç getiriyor. Şimdi şöyle bir aşağı inelim. Tabi aşağı inmeden önce Earn'de hemen KuCoin Earn kısmında belirtilmiş nereden gireceğimiz KuCoin Earn'e. Tabi gene KuCoin borsasına üyeliğiniz yoksa da video altındaki açıklamalar kısmında üye kayıt linki mevcut. Oradan üyeliğinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Hemen burada gördüğünüz gibi şu kısım hemen mesela kilitli birikimler kısmı 7 günlük bir kilitleme mevcut. %20'lik kazanç belirtilmiş. Tabii ki bu oranlar arkadaşlar yıllık oranlar. Yani günlük değil, yani 7 günlük değil. O yıllık orana göre hesaplamamız gerekiyor kazancımızı. Bunlar 7 günlük. Burası da esnek birikim arkadaşlar. Yani herhangi bir gün sınırı mevcut değil. Burada da oran belirtilmiş. Aşağı gene indiğimizde de örnek olarak USDT olarak oranlar yıllık olarak mevcut. %6, işte %5.96 da diye belirtilmiş. Flexible diyor. Yani flexible esnek demek arkadaşlar. Bunlar da işte 7 günlük örnek olarak belirtilmiş. Gene bir coin'i tıkladığımızda şöyle bir tane değil birden fazla seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Promosyon diyor, staking olarak farklı türlerde ele almışlar. Örnek olarak 7 günlük olanın faizi daha fazla arkadaşlar, %10 diyor. Gene burada birçok coin mevcut arkadaşlar. More dediğimizde de farklı farklı seçenekler karşımıza çıkıyor. Mesela Clear Power denen coin'in oranı gerçekten yüksek. %50 diyor arkadaşlar. %60 Manet coin arkadaşlar.
Buradan da yani devam ettikçe birçok coin karşımıza çıkıyor. İşte KuCoin borsasının bir farkı arkadaşlar, içerisinde birçok coin'i barındırıyor yani. Coin havuzu çok yüksek olan bir borsa arkadaşlar. KuCoin ve aynı zamanda dünyanın en büyük şu anda 5. borsası. Birinci Binance biliyorsunuz. 5. de KuCoin arkadaşlar. Çok sağlam büyük bir borsa. Mobil uygulaması da kendi internet sitesi de çok güzel işliyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi örnek olarak USDT almaya deneyelim. Örnek olarak göstermem gerekirse. Hemen şurada sağda arkadaşlar Subscribe diyor arkadaşlar. Oraya tıklamamız gerekiyor. Hemen tıklıyoruz. Buradan örnek olarak diyor ki bize en az diyor 10 USDT olmalı diyor. Hemen 10 yazıyoruz arkadaşlar. Tabi buradan doğru cüzdanımızı seçmemiz gerekiyor. Main account, trading account. Borsada arkadaşlar ana cüzdan vardır. Bir de trading cüzdanı vardır arkadaşlar. Ben trading cüzdanını yani al sat cüzdanını USDT'lerimi aktarmıştım. Buradan seçtikten sonra hemen 10 yazıyoruz arkadaşlar. Burada hemen belirtilmiş zaten esnek olduğu. Ondan sonra karın günlük geleceği buradan belirtilmiş. Buradan da hemen I have tıklıyoruz. Successful diyoruz. Hemen başarılı dedikten sonra View Details yani detayları gör kısmına tıklıyoruz. Şimdi açılacak arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Evet, burada finans hesabı olarak karşımıza çıktı. Yıllık %6.16 bize bir kazanç getireceğini söyledi. Tabii ki bu oranlar, tabii ki bütün oranlar değişebiliyor arkadaşlar. Değişme durumu var. Tabii çok fazla bazı coinlerde oynamayabilir, bazı coinlerde de oynayabiliyor. Şimdi 10 USDT'yi ben kilitledim şimdi. Burada tabii ki esnekti. Bu artık ömür boyu eğer ki ben elleşmezsem devam edecek. Burada önemli olan nokta, eğer ki yatırımımız büyükse eğer kazancımız daha büyük oluyor. Yatırım gene küçükse kazanç gene küçük oluyor arkadaşlar. Gene bu yatırdığımız yatırımı geri almak için de sağ alt köşede şurada geri çek kısmı mevcut arkadaşlar. Buradan coin'imiz, sonra yatırdığımız miktar veya ne kadar çekmek istiyorsak ona giriyoruz. Sonra ticaret kodumuzu giriyoruz. Yani üye olma aşamasında bize sorulan bir sayılardan oluşan bir koddur. Onu girdikten sonra onayla diyoruz ve yatırdığımız miktarı geri alabiliyoruz arkadaşlar. Gene bu kucoin earn yatırımımız arkadaşlar. Şurada hemen cüzdan işaretini tıkladıktan sonra bakiye kısmına geldiğimizde tıklıyoruz.
Hemen burada varlıklarımız görünüyor. Ana hesap, borsa hesabı, futures hesabı ve finans hesabı kısmında yatırımımız görünüyor arkadaşlar. Hemen şurada gene kucoin earn kısmında da sağ kısmında da yatırımımız burada görünüyor arkadaşlar. Gene detaylar için View More dediğimizde gene detaylar karşımıza çıkıyor. Bakalım gene çıkacak mı? Evet. KuCoin Earn bu şekilde arkadaşlar. KuCoin borsasının bir özelliği, tabi birçok borsada mevcut bu özellik. Eğer ki coinlerinizi uzun vadede değerlendirmek istiyorsanız mantıklı bir yatırım aracı diyebilirim. Eğer ki kafanıza takılan herhangi bir soru varsa video altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Bütün sorulara içtenlikle cevap veriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğenirseniz gene çok sevinirim. Video altındaki zile basarsanız da videolarımdan anlık haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.